İsmi dokunulmaz olarak göreceğiz. Batuhan Sadece Batuhan bir tane daha var.
Hayır.
Nasıl bakıp da göremiyor, inanamadım.
Onunla atamadın, bununla attın. E bununla devam etmemenin sebebi saçma bence.
O zaman tepki vermeyin. Oyunu bittikten sonra söyleyin.
beş olan sembolü sahibi olacak ve düellonun ikinci adayını bu akşam belirleyecek. Batuhan baskete geçti. Bir birler içinden çıktı Batu'nun.
Bacak ayağımdan geçti ya. Abi dur ya.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamızdır, kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın dedik mi dedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizce şimdi bu durumda kim dokunulmazlık olacak arkadaşlar? Artık yani kişisel ve bireysel tamamen arkadaşlar oyun ve sizce kim dokunulmazlık olacak? Arkadaşlar size isimleri sayayım istiyorsanız, hani belki isimlerini unuttunuz diyelim. Arkadaşlar kırmızı takımdan Aycan mı, Meryem mi, Hikmet mi, yoksa arkadaşlar Adem Kılıççı mı? Mavi takımdan Sevgi mi, Ayşe mi, Batuhan mı, yoksa Volkan mı arkadaşlar? Hangisi kim dokunulmazlık olacak ve kimi potaya koyacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.